Ben Talha, bugün yanımda Emirhan var.
Evet arkadaşlar, ben Emirhan.
Dedik ki kafa topu oynayacağız.
Ve isteğe gönderiyorum sana.
Ve evet basıyorum. Yeneceğim için sorun yok. Seçmeyelim.
Abicim sen yeneceksin ya.
Seçmeyelim arkadaş. Seçmeyelim Emirhan.
Ben seçmedim vallahi billahi.
Ben de. Emirhan gözlüklü Trabzonspor, ben Beşiktaşlı üstüm var.
Fenerbahçe tövbe.
Lan gol attı gol. Zıpladım yanlışlıkla gol attı ama.
Hop hop.
Emirhan iki sıfır. Bilmiyorum, belki o yenecek.
<laughs>
Bana gülemezsin. Pislik.
Sensin lan pislik.
Lan! Bir.
Trabzonspor lan bu.
La Beşiktaş.
Tablodan da anlayabilirsin. Benim iki tane taraftarım var la. Hı? Hı.
Lan dört bir. Olsun. İki, iki tur yapacağız. Ya da üç tur yapalım arkadaşlar. Sen...
Sonra da Yunus'la yapacak.
Hayır, o başka bir gün. Yunus burada yok şimdi.
Bak bu.
Arkadaşlar şaka yaptım, Yunus burada.
<laughs>
Yunus seslenmek ister misin?
Merhaba arkadaşlar, ben Yunus.
Şey, onunla da kafa topu çekeceğiz değil mi Yunus?
Aynen.
Ben bir maç ayarladım yalnız. Şaka şaka. <laughs> yedi iki. Hop.
Oğlum bu tur seninle oynayalım, ikinci tur Yunus'la. Yunus.
Efendim.
Bu maçı bitirelim sonra.
Bu maçı bitirelim, seninle oynayalım.
Tamam, problem yok benim için.
Adın ne?
sekiz altmış bir.
<laughs>
<laughs>
Adam dokuza iki yeniyor beni. Anca gol attım. ona iki.
ona üç. Yedi.
Yunus adın seks altmış bir mi?
iki X'de
Evet arkadaşlar. E,
Şimdi Yunus dur, sana istek atacağım.
Yunus dansı. <laughs>
Ben atarım. Adın ne?
sekiz
altmış bir.
S E hayır, E de var mı? Ha bu ne yaz ta? altmış bir altmış bir. Tamam. Hayır. Heh.
Sonuç bulunamadı. Sen bana yap.
Bak adım böyle.
Sen bana yap.
Adın ne?
Dört tane bir.
Ekle. Dört tane bir.
Evet.
İki.
İki.
Y T dört yüz elli altı.
Y T dört
Aha.
dört yüz elli altı.
Bulundu mu? Ha, ben onun. Maç yap. Maç yapsana. Gel. Gel yanıma.
E, maç yap diyorum. Neye gireceğim?
Hadi. Para kazandım.
Tekrar şöyle iki.
Dört tane bir iki.
Evet.
Y T dört yüz elli altı.
Y T dört yüz elli altı. Tamam.
Bakkaldan bir şey alayım. Yani bak.
Çıkmadı.
Ben çık, ben varım.
Sen yap bana.
Ben yaptım, olmadı.
Emre sen yapsa ver ben yazayım.
Hayır. Oğlum ben yaptım.
Benim adım Emre, adın ne?
Oscar altmış bir otuz dört. Ama şu anda maçtayım valla.
Galiba yapmayacak arkadaşlar bana.
O zaman
O zaman tek başıma oynarım.
Olmuyor.
seksen altmış bir.
Olmuyor.
Hayali kurt seksen altmış bir.
Ha. Hiç arkada.
Tamam. Arkadaş. Ha, bu. Dur istek atıyorum. Attım istek. Evet bu Yunus. Yeneceğim için sorun yok. Alma alma.
Almayayım mı?
onların onunki boş. Al al.
Alma, ben almadım. Tamam.
Ekstra zaman alıyorum sadece.
Tamam. Bir tane al. Koy. Hadi hadi hadi. Bir sıfır.
Kim yeniyor?
Ekstra zamanı az zamanlarda kullanmalıydın.
Aynen öyle.
Ah. Bir bir.
Ya.
İki bir.
Ah! Ya oy! iki ikiye. üç iki. Benim gelmemi bekliyor bu. dört iki.
Kim geliyor?
Ben. Ah.
Ya!
beş iki.
Ben yalnız başka bir maç katıldım ve dokuz üç şu anda öndeyim.
altı iki.
Oo!
Ah, altı üç.
Kazandık altınları.
altı dört. yedi dört.
Ya.
sekiz dört. Tam gol atıyordum, maç bitti. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Sakın kanalıma abone olmayı unutmayın. Ya. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz be- beğenmemeyi ve kanalıma sakın abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.